Öncelikle hepinize yeni bir videodan selamlar krallar. Bugün sizlere Instagram'da aktifliği düşen bir sayfanın aktifliğini nasıl geri getireceğinizden bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce sizlere birkaç duyurum olacak arkadaşlar. Bakın bu video takipçi kasma videosu değildir. Bugün günlerden pazar. Yani ben dün zaten bir takipçi kasma videosu yayınladım. Bu video artı olarak bir aktiflik geri getirme taktikleri olarak hani sizlere bu videoyu sunuyorum arkadaşlar. Sizlere takipçi atmamı istiyorsanız da videoyu beğenin, kanalıma abone olun ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi bırakın. Bu benim için önemli arkadaşlar. Son videom izlenmesi gerekiyordu ama izlenmedi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu videodan gelenler de ricamdır. Eğer takipçisini yükseltmek isteyen varsa geçen videoma gitsin ve o taktikleri uygulayarak arkadaşlar takipçisini yükseltebilir. Şimdi hemen videomuza geçelim. Bu arada takipçi hakkında bir duyurum daha var. Açıklama kısmında 3 tane site var. O 3 siteye tıklayarak kendinize takipçi atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın bu arkadaşımız bana yazdı ve takipçisinin güzel olduğunu ama etkileşiminin son zamanlarda düştüğünden bahsetti. Şimdi arkadaşlar sizlere söyleyeceğim taktikler sayesinde ve hani duyurular sayesinde arkadaşlar takipçiniz yükselecek. Yani hem takipçiniz yükselecek hem sizi takip eden insanlar daha şevkle videolarınızı veya hani ne paylaşıyorsanız onları beğenecekler arkadaşlar. Şimdi hemen bakın ben burada sizlere 4 tane taktik mi desem hani siz kendiniz isminizi koyun arkadaşlar. Bakın birincisinden başlıyorum. Bunların hepsi altın değerindedir arkadaşlar. Lütfen hani bunları es geçmeyin. Takipçim veya hani etkileşimim düştü diyen arkadaşlar varsa mesela ben en son 1000 tane beğeni alıyordum. Şu anda 250'ye düştü, 500'e düştü, 750'ye düştü diyenler varsa arkadaşlar hani bunları denesinler. Ciddi anlamda bir zaman sonra bunların verimini alacaklar arkadaşlar. Ben buna hani yani nasıl diyeyim güvencesini veriyorum. Hani olmayan varsa bana Instagram'dan yazsın. Instagram'ı da gösteriyorum bu arada. Bakın takip edenler var. Bu arada yeni bir fotoğraf paylaştım. Fotoğrafın altına gelip yorum yapın. Instagram kullanıcı isminizi bırakın. Takipçi atıyorum sizlere buradan da. Yunus KZLTS.1. Buradan da bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın birincisinden başlıyorum arkadaşlar. Birincisi etkileşimdir. Bakın etkileşim bir hesapta en önemli şeylerden birisidir arkadaşlar. Mesela bu arkadaşın 30.000 takipçisi var. Bakıyorum kaç beğeni geliyor mesela. 11 saat önce paylaşmış. 69-70 kişi beğenmiş. Ciddi anlamda bir düşüş var arkadaşlar. 90.
Hani patlayan videoları dışında etkileşimi ciddi anlamda düşmüş bu arkadaşım. Bakın mesela bunun 2000. Bakalım. 300. Mesela o patladığı için 300 like almış. Şimdi arkadaşlar etkileşim dediğim şey kullanıcılarla sürekli halinde bir etkileşim olacaksınız. Gerek storylerde olsun gerek farklı hani şeylerde olsun arkadaşlar. Sürekli etkileşimde olun. Bakın ben bu arkadaşa dün söyledim ve storiesine bir tane hikaye yayınlamıştı. Bakın burada sayfayı komple şarkı üzerine yapmayı düşünüyorum. Sizce yapayım mı? Herkes anketi cevaplarsa sevinirim. Bense yapmayı seçtim. Çünkü zaten kurulu bir düzeni var. O düzeni bozmaya gerek yok. Yaklaşık bakayım 235 tane de şey var yani. Hani sayfanın düzenini bozmaya hiç gerek yok. Böyle devam etsin, benim vereceğim taktikler sayesinde bu sayfayı kalkındıracağız arkadaşlar. Etkileşim dediğim olay budur. Hikayenizde sürekli hikaye veya hani farklı şekillerde insanlarla etkileşimde bulunun. İşte sayfadan memnun musunuz? Nasıl gidiyor? İşte hayatınız nasıl gidiyor? Yani sürekli insanlara samimiyetinizi gösterin arkadaşlar. Etkileşim dediğim olay buydu. Şimdi hemen ikincisine geçelim. Bir, attığınız saat önemli arkadaşlar. Attığınız saat, yani size şimdi taktik daha veriyorum, bir taktik daha. Videomu birazcık daha hızlı bitirmek istiyorum çünkü YouTube buna el veriyor yani. Şimdi attığınız saat çok önemlidir arkadaşlar. Bakın şöyle attığınız saatlere önem verin. Ben size söylüyorum şu anda. Saat 7-8 gibi postunuzu atıyorsunuz. Postunuz beğenilmiyor arkadaşlar. Ve akşam da 8-9 civarında post atıyorsunuz. Böyle 1-2 1-2 postlar atın arkadaşlar. Fark etmez. Bunlar önemli ve 2 hafta sabah 7-8 akşam 9-10 gibi post attıktan sonra 2 hafta sonra arkadaşlar 3 posta çıkıyorsunuz. Yani 3 posta derken çıkmayın arkadaşlar. Yani yanlış söyledim orada. Günde 3 tane post atın arkadaşlar. Sabah 9, öğlen 1, akşam 7-8 civarında 3 tane post atın arkadaşlar. Bu arada hani göreceksiniz ciddi anlamda etkileşiminizde bir yükseklik olacak arkadaşlar. Şimdi üçüncümüze geçelim. Üçüncümüz de arkadaşlar içerik arkadaşlar. İçerik bizim için önemlidir. Şimdi bu arkadaşa bakıyoruz. Bakın bu arkadaş ne paylaşmış? Böyle hani LRC diyorlar ya arkadaşlar. O tarzda bir şeyler paylaşmış. Hani fazla da değişik şeyleri var. Mesela arkadaşlar sizlere bahsettiğim içerik, mesela sen sürekli araba arka yazıları paylaşıyorsundur. Ve o bir zaman sonra çok bayar, tamam mı? Hani sen takipçini almışsındır ve o takipçiler artık sıkılmıştır o şeylerden. Hani farklı şeylere yönel. Hani bu arkadaş sürekli şarkı paylaşıyor.
Yani farklı şeylere yönel mesela. Birazcık daha farklı şeyler paylaş. İlgi çeken şeyler paylaşabilirsin mesela. Sizlere anlattığım içerik odur arkadaşlar ve düzensiz post en önemlilerinden birisidir, düzensiz post. Ve bu videoyu buraya kadar izliyorsan kesinlikle hani sonuna kadar izledim yaz yorumlar kısmına ve Instagram kullanıcı ismini bırak. Buraya kadar izleyen çok az kişi vardır bu arada. Hani şimdi sizlere neyse arkadaşlar geldim, şu anda kısa bir aksaklık oldu.
Ne demiştim?
Arkadaşlar posttan, yani düzensiz posttan kastettiğim şey arkadaşlar, günde hani 4-5 post atıyorsunuzdur. Onlar sizin takipçinizi bayar arkadaşlar. Hani 4-5 tane post biraz fazladır. Veya hiç post atmıyorsunuzdur. 3-4 günde bir tane post atıyorsunuzdur. O da sizin takipçinizi düşürür arkadaşlar. Etkileşiminizi düşürür. Neyse, videom bu kadardı. Yani kısa bir aksaklık oldu ama eğer videomu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.